Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün günlük hayatımızda üç hamleli paralel park yaparken arka lastiğimizin kaldırıma çıkmasının nedeni nedir? Onu anlatacağım. Arka lastiğimiz kaldırıma çıktıysa tekrar nasıl düzeltiriz parkımızı onu göstereceğim. Öncelikle iki referansı kaçırdığımızda arka lastiğinizin kaldırıma çıkması büyük oranla yüksektir. Öncelikle bunu yapalım. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle öndeki araca doğru yaklaştınız. Park yeriniz sağda olduğu için şoför koltuğunuzdan sağ arka kelebek camınızdan yanınızdaki aracın köşesini görünce durdunuz. Tam sağ direksiyonunuzu kırdınız, geriye aldınız. Sol aynanızdan arkanızdaki aracın tamamını görüp duruyorduk. Sol aynadan arkadaki aracın önünü tamamen görüp duruyorduk. Şimdi ise daha fazla görüyoruz ve duruyoruz. Bir buçuk tur sola çevirip direksiyonumuzu düzleyip geri geri gelmeye devam ediyorduk. Sağ aynamız kelebek camımızdan gördüğümüz köşeye aynı hizaya geldiğinde geri kalan bir buçuk tur solu direksiyonumuzu çevirerek geri gelmeye çalışıyorduk. Fakat arkadaki aracı fazla gördüğümüz için aracımızın arka lastiği şu an kaldırıma çıkmış durumda oldu. Peki bunu bu şekilde olduğunda nasıl buraya girebilirim? Tekrar dışarı çıkmadan alanıma girmek istiyorum. Matematiksel olarak lastiğinizin burası dar, ön lastiğinizin alanı açık. Açık olan alanı daraltıp dar alanı açacağız. Tam sağ direksiyonumuzu kırarak ileri vitese alarak hamle yapıyoruz. Tam sağ. Gidebildiği kadar gittik. Kurtarmadı. Tam sol geri yaparak, kurtarmadıysa bir daha tam sağ yaparak aracınızı birkaç defa ileri geri yaparak alanınıza çok rahat bir şekilde sokabilirsiniz. Şimdi ise ikinci bir sebebini anlatacağız. Tekrar geliyoruz. Aradaki boşluk aynı. Şoför koltuğundan sağ arka kelebek camından baktık, köşeyi gördük. Tam sağa kırdık. Sol aynamızdan olması gerektiği gibi gördük. Sol aynamızdan arkadaki aracı tamamen görüp durduk. Şimdi ise bir buçuk tur sola çevirdik ve düzledik ve geri geri gelmeye devam ediyorduk. Burada sağ aynamız Öndeki aracın kelebek camından görmüş olduğumuz köşeyi aynı hizaya girip duruyorduk. Şimdi ise hizayı kaçırıyoruz. Daha da geriye gidiyoruz. Bakın hiza buradaydı. Şu an fazla gör, fazla gittiniz. Hizayı kaçırdınız. Geri kalan bir buçuk tur sola çevirerek yine aynı şekilde arka lastiğiniz gene kaldırıma çıkacaktır. Yine aynı şekilde tam sağ ileri alarak, tam sol geri alarak, tam sağ ileri alarak paralel olana kadar bunu ileri geri yaparak alanınızın içerisine güvenli bir şekilde, rahat bir şekilde girebilirsiniz. Bugün sizlere günlük hayatınızda arka lastiğinizin neden kaldırıma çıktığını, iki formülü kaçırdığımızda arka lastiğimiz kaldırıma çıktığını gördük. Sizlere umarım faydalı olacaktır. Güvenli sürüşler dilerim.